Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, ezan okunuyor. Birkaç dakika. Bir beş saniye bekleyelim. Toplam yirmi beş tane karakterim var. Arkadaşlar, Cordelius var. Bakın. Bir normal Cordelius ve mantar sporcusu Cordelius. Edgar var. Arkadaşlar, çok fazla görevim var. Bu videoda arkadaşlar tüm görevlerimi yapacağız. Bir sürü görevim var. Ama bunu yapamıyoruz. Şunu bir değiştir, o görevi de yapalım. Heh. Oo, çok fena. Tamam, ilk baştaki görev savaş topu. Onun için Colette olur. Veya yok ya. Tam Colette olur savaş topu için bence. Arkadaşlar, abone ol, like atmayı unutmayın. Takım iyi. Takımda Leon var. Evet. Evet. Adam sandım bizim adamı. Dakika, A F K. Leon. Hayır, Leon orada. Kaç kaç kaç. Aa, bizim Edgar görünmez oldu. Aa, gol yedik. Aa, gol yedik arkadaşlar. Aa, yemedik. Çok şanslıyız. Aa, yedik. Kaybedeceğiz. Top savaştı. Hayır ya arkadaşlar, çok zorlu. Maç uzun sürecek. Aa, yine yedik. Evet, Colette bu. Burası için kötü bir karaktermiş. Kupa düştüm. Edgar alalım. Edgar en iyi karakterlerinden biri. Tamam. Tamam, başlayalım. Karşı takımda da Edgar var.
Mini Pekka. Neden acaba? Bir dakika bizim... Hayır. Ya o da o şeyin ultisi arkadaşlar. Böyle seni çekiyor, donduruyor, saldırıyor. O yüzden çok güçlü. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Kesin onu. Kesin, kes, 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 kes. Aa, öldüm. Arkadaşlar çok şey, çok çok fazla. Bir anda gol yiyeceğim gibi. Adama adama top veriyorum ya. Aldım. Hadi gol atarsınız be. Atamadık. Hadi. Attık. Evet, gol attık. Bro gol attı. Oh. Bir dakika. O Edgar şuraya bir gelsin. Heh. Topu verdiğiniz için teşekkür ederim ama top artık çıktı. Hayır, go Do hadi. Evet. Hayır, top gidiyor. Hayır. Arkadaşlar çok şey. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Kuş da burada abone ve like atın diyor. Kuş hemen söyle abone ve like atın diye. Uzatmaya kalacağız. Evet, uzatmalar. Tam uzatmalar yazdığında arkadaşlar yendik. Evet. Yeah. Durun arkadaşlar. Ama bin beş yüz kupa olmamıza daha çok var. Daha yedi bin kupayım Edgar'la. Şu, evet. Oh, görevler çok fazla var. Arkadaşlar çok uzun sürecek görev yapmak.
Bir dakika, neden farklı bir şey dedi? Ee, bakın Brian. Nasıl adamın şeyi de işte. Corderos var. Aa, öldüm ya. Arkadaşlar öldüm. Çok kötü. Orada gol atsak en azından yenme şansımız biraz artıyordu. Ama benim suçumdan. Hayır. Ya. Ya küçücük bir şansla atamadım ya. Çok kötü. Koş koş koş. Evet, gol attım. Evet arkadaşlar. Kazanacağız. Video çekiyorum. Evet. Az önce A F K kaldım üç saniye arkadaşlar. Oh, attı bizim adam valla. Kimse bilmiyorum attı. Ah, evet yaşasın. bin iki yüz elli paramız geldi. Çok güzel ya. Almak istiyorum ama alamıyorum. Çok pahalı. Ha, bu kötü. Tamam. Altın Edgar var mı? Altın Edgar. Saf altın koleksiyon diyor. Hı. Evet, tamam. Abi bunu kim alır ya Edgar'a? Çok kötü gözüküyor. Hiç beğenmedim vallahi ben. Bu Edgar daha güzel. Tamam. Bir kez daha mı kazanmamız gerekiyor? Evet, bir kez daha kazanmamız gerekiyor. Daha çok var. Kuşçuk. Cik cik de. Kuşçuk cik cik deme. Bence beğenmedi arkadaşlar. Ama ben gol atacağım. Yalnız başladığım gibi zarar görmek çok saçma.
Lan neden topu bana veriyor? Adam gitti topu bana verdi. Ben onların kafasına uçarak uçacaktım. Ha, gol yiyorduk. Aa, öldüm ya arkadaşlar. Çok kötü öldüm öldüm öldüm. Aa, evet evet koş koş. En azından hala onlar gol atmadı. Ama şu an atabilecek durumda. Attılar. Ya of, gol attı. Benim de şeyim kalmadı. Öleceğim. Artık gol yemek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Tek hesaplaşma da olsa daha güzel olurdu. Hadi. Hadi Mortis atarsın be. Hadi. Ya nasıl atamıyor ya adam. Adam dibinde dalga geçeceğim diye atamıyor. Biriniz o ikisini öldürmesi gerekiyor. Yanlış yere atladım. Mortis hadi sen halledersin. Öldüm. Evet öldüm. Ya ka- kaybedeceğiz. Kaybettik. Ha, çok kötü kaybettik hem de. Evet kaybettik. En azından yıldız oyuncu oldum. Farklı bir karakter olsam. Oh, tüm görevleri yapmak çok zor olacak. Oh. Oh, çok görev var arkadaşlar da. Tamam, tüm görevleri yapamayacağız. Garip garip harita olur. Harita oluşturalım en iyisi.
Tam yeni dünya oluştur. İsim ne olsun? İsim isim isim. Hmm. Allah diyarı olsun. Bir dakika. Ha. Al. Allah. Yok ya, Allah olsun diye. Allah, tek hesaplaşma adına. Tek hesaplaşma. Nasıl olsun? Bir ortaya şöyle. Tam şu çizgiden başlayalım. Ha. Tam şu çizgiden şöyle gidelim. Koy şuraya da. Evet arkadaşlar. Adı oluşturma işi bende çok kötü. Bana sormayacaksınız adı. Oluştur diye. Ben çok kötü adı yapıyorum. Evet, iki katman yaptım. Evet, neden buranın içini boş bıraktım? Hop. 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 Yani arkadaşlar sadece içeride güvenli olacaksınız. Diğer her yer full gaz. Az önce bug mı oldu bilmiyorum. O bug oluyor. Bug oluyor. Bug oluyor. Böyle garip garip koyacağım. Arkadaşlar yani hiç ama hiç güvenli değilsiniz. Dışarıda. Hiç güç de yok, bir şey de yok. Yani hiç güvenli olmayacağız. Burada böyle kutular da var. Ah, dur. Olamaz. Artık içeri sızabilirler. Koşun da. Ha. Kaydet. Dur. İkinci ışınlanma cihazı eksik. Bir dakika, nasıl ikinci ışınlanma? Ma. Hop, tamam koydum. Hmm, enerji içerir, öfkeli robot, meteor yağmuru, mezar depremi. Enerji içerir. Tamam. Tamam. Kaydet. Çık.
Ya onu Allah. Dur. Dostluk savaşı. Hadi arkadaşlar Allah. Tamam. Bir tane botu kapacağım. İstemiyorum bir tane bot. Oo, evet. Hmm. Evet. Doğduğum yer çok kötü. Bot bir, bot iki. Neden bot bir ve bot iki aynı kişiler? Oho. Full her şey dolu. Ya Sofkeli boss burada çıkmasaydı ya. İyi olurdu. Aa, biri daha ışınlandı. Olsun, ben buradaki tüm ener, tüm her şeyi kırıyorum arkadaşlar. Öfkeli boss'a şu an tek atarım. Yalnız atamayacağım gibi duruyor. Bir dakika, o bana tek atacak yalnız, ben kaçıyorum, zıplıyorum. <laughs> İçeride dolaşan bir boss var. Bir dakika, bu beni buraya mı ışınlıyor? Hayır. Hayır. Adam öldü. Arkadaşlar bu videomuz burada bitsin. Seviyorum. Bye. Bye.